Artemis şu sokağa bakalım.
Oraya gittik Bedriye.
Tamam. O zaman şuraya bakalım.
Oraya da gittik, otoyola çıkıyor.
Of, of. Allah'ım ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Babamın telefonu meşguldü, Gülperi ablayı arayalım.
Hayır, olmaz, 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 olmaz.
Ne olmaz Bedriye?
Bak annem bana güvendi, inandı, Can'ı bana emanet etti. Ve ben onu kaybettim. Annem zaten canı burnunda iyice mahvolur. Biz bakınalım, iyice bakınalım.
Bakmakla olmuyor Bedriye, birilerinden yardım almamız lazım, büyük birilerinden. Ya anneni arayalım ya da polisi falan arayalım.
Olmaz Artemis, olmaz. Halam arıyor.
Aç. Aç.
Alo hala.
Ah halan kurban olsun sana Bedoş'um, nasılsın? Ha? Canımın gösterisi nasıl geçti?
Çok güzel geçti, çok iyiydi.
Nasıl geçmiş kız?
İyi geçmiş, iyi geçmiş.
Ne yapmış? Takılmış mı? Ezberini okurken. Yoksa sular seller gibi mi okumuş?
<laughs> Bedoş bak, babaannenle deden de burada yanımdalar, meraktalar onlar. Nasıl şiir takılmadan okudu mu diye soruyorlar.
Yok, hiç takılmadı, çok güzel okudu şiiri.
Oh, hiç takılmamış, hiç.
Aferin, aferin.
Allah, aslında Bedoş'um valla ben de çok gelmek istedim ama babaannen ananı görmek istemiyor.
Şeytan görsün onun yüzünü. Allah'ım bir çatı altında. 5 dakika bile durdurtmasın inşallah.
Ya o lafı nereye getirdiniz gene be? Tövbe tövbe.
Bedoş'um, ha kuzum Can orada mı? Ha ver azıcık onunla da konuşayım ya. Azıcık sesini duyayım, bayramını kutlayayım ha.
Artemis Can'la konuşmak istiyorlar.
Anneme söylemem dedin, halana haber ver.
Halacığım, Bedoş. Ha, gitti mi ne? Dur. Alo.
Hala bak şimdi ayaktaysan otur bir. Benim sana bir şey söylemem lazım.
Zaten oturuyor.
Hala Can yok, Can kayboldu hala.
Can kayıp mı oldu?
Ne? Ne olmuş? Nasıl olmuş?
Hele bir anlat bakalım şu işi nasıl?
Ver bakayım şu telefonu bana be. Anlat Bedriye, ne oldu?
Dede işte okuldan çıkıp gitmiş. Biz her yerde aradık, yok bulamıyoruz, yok.
Allah Allah. Bana bak, sen şimdi benim telefona bir konum at. Neredeyseniz ben hemen geleyim oraya.
Konum atın geliyorum dedi.
At.
Ben çıkayım.
Ha, ben de geleyim bak. O Gülperi cadısının saçını başını yolmazsam ben. O karaktersizin canını okumazsam eğer ben.
Yavru kadın bir sus. Gülperi'yle uğraşacağına torununu merak et, torununu. Hiçbir yere çıkmayın. Evden dışarı çıkmayın. Eğer dışarı çıktığını duyarsam doğru taş alıp sürerim seni. Ha da konum geldi işte.
Baba, kurban olayım ben de geleyim.
Ya bu Kader, nerede bu? Dolap peygir gibi dönüp duruyor. Bulamıyorsan arasana şu kızı.
Ya buralarda bir yerlerde işte baba, bir dakika. Ha. Ya dur. Tamam arayayım, kızma ya. Dur Allah Allah, dur. Çalıyor. Ha alo. Halacığım biz şimdi seni gönderdiğin konuma geldik. Bulamıyoruz ama bir türlü dön dön şey olduk. Ha. Maltepe Karakolu. Karakola mı gidelim? Tamam hadi. Baba karakolda varmış ya.
Karakol mu? Neredeymiş peki?
Ya Maltepe Karakolu dedi ama.
Maltepe geride kaldı.
Ha, vallahi geride kaldı ya. Döneceğiz.
Hay Allah ya, hay Allah.
Üzerinde ağaç gibi bir kostüm vardı.
23 Nisan gösterisine çıktı. Sonra bir anda ortadan kayboldu.
Adı Can Taşkın'dı değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, birimlere haber geçelim. Ayrıca çocuğun fotoğrafını kızlardan alalım.
Buyurun.
Hayırlı mesailer komiserim.
Bedoş'um nasılsın?
Kızlar,
Beyefendi, siz kızların nesi oluyorsunuz?
dedeleri olayım. Bu güzel kızın dedesiyim. Bir de Can'ın yani kaybolan çocuğun dedesi. Avukat Kadir'in kızı. Onun da babasını tanıyayım.
Hani aman nerede? Niye sizi bir başınıza bırakıp gitti? Nerede?
Annemin işi vardı. Can'ı da bize emanet etti.
Ama çocuğa çocuk emanet edilir mi? Kaybolur tabii o. Oh be Gülperi. Ah nerede şimdi, nerede?
Ya Can kaybolmuş, siz burada Gülperi ablayı konuşuyorsunuz. Hasan orada ameliyatta, kimsenin umurunda bile değil.
Ne? Ne dedin sen, ne dedin?
Hasan ameliyatta mı?
Gülperi bir hava alalım mı? Uzun sürecek ameliyat daha. Ha?
Yok ben buradan bir yere ayrılmayacağım. Hasan'ı bekleyeceğim. Ama sen al istersen hava.
Ben bir lavaboya gideyim.
Ya bir torunum ameliyatta, öbür torunum sokaklarda nerede olduğu belli değil. Allah'ım biz ne günah ettik ya.
Ha, hala soruyor mu baba ya? Yatacak yerimiz mi var bizim?
Kader kes. Zaten canım burnumda.
Babam arıyor. Alo baba.
Bir haber var mı?
Yok, Can'dan bir haber yok. Biz de şimdi karakoldan çıktık. Hasan nasıl?
Hala ameliyatta.
Ha ne diye?
Ameliyattaymış. Tamam, biz de şimdi Yakup Beylerle beraber hastaneye gidiyoruz.
Ver bana. Alo. Avukat. Nasıl oldu da Hasan bu hale geldi? Söyle bana. Kızlara diyemiysen de bana de.
Yakup Ağa. Bak ne sen bana hesap soracak durumdasın şu anda ne de ben sana cevap verecek durumdayım. Hepimizin acısı ortak. Hasan ameliyatta. O yüzden bırak şu beylik laflarını da. Biz Hasan'ı bekliyoruz şu anda. Can'ı bulmamız lazım.
Ya polis işin başında haber verdik. Ben de ne kadar tanıdık kısım varsa hepsine haber vereceğim. Her taşın altına bakacaklar. O bizim küçüğümüz, canımız.
Gülperi bilmiyor Can'ın kaybolduğunu, gelince ağzınızdan bir şey kaçırmayın sakın.
Hey tamam tamam merak etme.
İyi gelin de ben de hemen çıkıp Can'ı aramaya başlayacağım. Her neredeyse bulacağım onu.
İnşallah inşallah tamam. Hadi gelince görüşürük. Hadi hastaneye.
Ne? Hepimiz mi?
Ya Hasan orada canıyla uğraşıyor. Burada bizim ne işimiz var?
Ya babam biz buraya canı bulmaya gelmedik mi?
Kızım polise haber verdik işte, arıyorlar.
Ya babam bir damla ya bir damla benim çocuğum sokaklarda kim bilir ne yapıyor şimdi ya? Hadi kızlar biz dağılalım sokak sokak arayalım ne gerekirse ya.
Hala biz her yere baktık yani yok. İstersen gece de arayalım.
İstanbul'da binlerce sokak var. Hepsini böyle tek tek gezecek miyiz?
Ya Hasan orada canıyla uğraşıyor. Bizim burada konuştuğumuza bak. Ya hadi yürüyün.
Allah benim de kafam yerinde mi hadi.
Hala.
Ha.
Hala annemin üstüne çok gitme olur mu?
Ya gider miyim kuzum ya? Zaten çok haksızlık ettik ona, benim de canım sıkılıyor. Şimdi babam da kızıcı bana böyle diyeyim diye ama.
Ya kızım sana niye kızayım? Baş fiştekçi senin o anan. Böyle bir günde Gülperi'ye geçmiş olsun da başka şey denir mi? Siz de beni iyice kalpsiz bellediniz.
Dede, Can'ın kaybolduğundan annemin haberi yok. Söylemeyelim olur mu?
Tamam tamam biz onu avukatla konuştuk, sen merak etme.
Babaanneme bıraktık deriz.
Aynen.
Ya hadi binin arabaya hadi.
Hadi siz arkaya binin. Tamam hadi dur.
Alo Reşo, beni iyi dinle. Benim küçük torun var ya Can. Bilin tanıyın. Sende fotoğrafı var onun. Hemen fotokopi yaptırın. İstanbul'un her yerine asın. İstanbul'un 7 tepesine de 7 tane asacağım. Hep beraber çıkın. Bulun bana torunumu. Hadi oyalanmayın.